Merhabalar. Şimdi şöyle gündemden başlık toplarken Reha Muhtar haberi gözüme takıldı. Ferdi Tayfur'un ölümüyle ve arkasından cenazede, camide yaşanan tatsızlıklarla tabii ki birdenbire insanlar ölüm, miras, her şeyi konuşmaya başladı. Onu yorumladık. Daha dur, kıyametler daha kopmadı galiba. İnşallah kopmaz ama Reha Muhtar da bir açıklama yaptı. Kendi çocuklarını göremediği için ve çocuklar Deniz Uğur'da olduğu için ölürsem Deniz Uğur cenazeme gelmesin diye bir vasiyet etti. Gitmez de herhalde diye düşünüyorum. Yani ölümün aslında insanları birleştirici, ölüm bir ayrılık ama ölümün acıların insanları birleştirici olması gereken bir dönemde işte böyle dünya malı dünyada kalıyor. Giden hiçbir şey götürmüyor ama kalanlar kavgaya devam ediyor. Reha Muhtar'ın da tercihidir herhalde zaten Deniz Uğur da gitmez. Yani bu laftan sonra gitmemesi lazım. Eğer gidiyorsa orada olay istiyor demektir. Yani Allah ömür versin de işte hasta olan ölmüyor, ömrü biten oluyor, ölüyor. Her zaman öyle söylüyorum. Ve bence insanların hani yaşadıklarıyla alakalı şeyler, yani hani eski eşe bu kolay söyleniyor da bir evlada biraz tabii çok düşünmek lazım. Hani Ferdi Tayfur bunu o kızına söyledi mi söylemedi mi bilmiyorum. Bence söylememiştir. En yakın arkadaşı da diyor ki çok barışmak istiyordu kızıyla falan. Bırakalım aile kendi arasında halletsin ama tabii bununla birlikte <laughs> Reha Muhtar da çok ağır ölümden döndü biliyorsunuz. Ömrü varmış ve bu arada da onunla birlikte yaşayan çocuğu da annesinin yanına gidince ve şimdi gösterilmiyormuş galiba. Ne oldu? O da vasiyet ediyor. Bence de Deniz Uğur gitmesin. Aslında şöyle bir şey var işte, evlilikler ve ayrılıklar çok önemli. Bak evlilikler çok önemli, ayrılıklar da çok önemli. Benim bir sözüm var, hatta şu kitapta yazdım, Kadın Kalbi, Erkek Aklı kitabında yazdım. Başarılı bir boşanma gerçekleştirmeyebilir, başarılı bir evlilik gerçekleştiremedinizse başarılı bir boşanma gerçekleştirin. Maalesef işte evlilikler çok güzel başlıyor ama başarılı bir boşanma olmayınca sonrasında böyle özellikle çocuklar biri orada, biri orada, biri orada. Bakalım bundan sonra yeni vasiyetler ne olacak diyoruz, yani ne yapacaklar? Bu arada da şunu söyleyeyim, bununla şunu bağlamak <laughs> istiyorum. Şimdi evlilikler, boşanmalar deyince biliyorsunuz hep pozitif ayrımcılık diye ama eşitlik var diye aynı zamanda hep bütün bu kanunlar kadından yana diyoruz. Bir boşanma kararı var. Adam işsiz olduğu için karısı ona, karısına, adama karısı tarafından ödenmek üzere 3000 küsur TL'lik bir nafaka Belirlenmiş. Arada böyle şeyler oluyor <laughs> yani milyonda bir kadın erkeğe nafaka ödeyecek çünkü kocası işsiz. Böyle bir durum. Aslında eşitlik varsa bana göre bu durum gayet makul bir şey. Ama genelde bizde hep erkeğin üzerine bir fatura yüklendiği için eşitlikle bağdaşmayan bir şey oluyor. Hani mesela nikahta bile erkeğin ayağına basılıyor. Böyle bir haber de var. Gelin hanım nasıl bastıysa nikahta damadın ayağına basmış, damadın parmakları kırılmış. <laughs> Ya baş parmak kırılması da çok beter bir şeydir. Yani nasıl bastıysa, neresine geldiyse bilmiyorum artık, topuğunla mı böyle vurdu. Hani nikahta bile damadın erkeğin ayağına basıyorlar. Yani böyle bir enteresan bir toplumuz. Bunlar tabii adet, bunun yok senin sözün geçer falan, basarsan önce kim bastı ya da basamadı olayı falan değil olay, anlatabiliyor muyum? İşte böyle fantaziler, şehir efsaneleri, o biliyorsunuz nikahta gelinin ayakkabısının altına isim yazma hikayesi de yani ona mı kaldı iş veya nişan yüzüklerinin kurdelesini yutanlar var. Bak enteresan şeyler bunlar. Ha, kötü mü? Yok, işte fantazi olarak yapıyorsanız ya da hani böyle bir şaka olsun diye tamam, ama buna inanarak yapıyorsanız çok mantıksız bir şey. Gidin dua edin kardeşim ya, Allah'tan hayırlısını isteyin. Ben görücü usulü evlilikleri destekliyorum biliyorsunuz. Yani güzel aileleri tanıyorsanız bir araya getirin bari, en azından yani bir referans olursunuz da hani Allah korusun ayrılsalar da adam gibi ayrılırlar diye düşünüyorum yani. Öyle bir durum. Yani o yüzden bu evlilikler ve sonrası, bu tabii magazin ünlüleri ya da Türkiye'de işte Ferdi Tayfur gibi efsane olmuş. Şimdi Müslüm Gürses öldü gitti, Ferdi Tayfur öldü gitti, arkasından bunlar. Yani hani ünlü de olunca tabii bu olayları görüyorsunuz ama sadece onların dünyasında olmuyor. Normal halkın içinde de oluyor yani bunlar. Aynı yaşadığınız olaylar olmuyor değil, oluyor. Bu yüzden bir ilişkiyi insanca yaşamak önemli ve eğer olmuyorsa da insanca bitirmek önemli. Bunu başaramıyor insanlar. Topluma bakıyorsunuz, acayip psikopat, ruh hastası olmuşlar. Öfke kontrolü yok ve şiddet normalleşmiş. Yıllardır söylüyorum, şu filmlerin bilinçaltına yerleşip o öfke anında bilinçaltından çıkma durumunu yaşıyorsunuz. Bilgisayar oyunları aynı şekilde. Ve Esenyurt'ta Duyma ve işitme engelli, duyma, işitme engelli ve konuşma engelli bir tane çocuğu darp ediyorlar, işkence ediyorlar, penseyle kulaklarına işkence ediyorlar. Bu insanlar, Allah razı olsun savcının, bu konuyla alakalı savcının hareketiyle yakalanmış, çocuk da aileye teslim edilmiş ve bu çocuğun söylenene göre Suriyeli olduğu söyleniyor. Fark etmez yani, ha Suriyeli ha Türk. Fakat böyle bir işkenceyi siz nasıl yapıyorsunuz ya? Ya bakın, inanç zafiyeti dediğim hani Allah'tan korkmamak olayı bu. Şimdi insan Allah'tan korkan bunları nasıl yapabilir? Bunu anlamıyorum. Yani gerçekten topluma baktığınızda bakın bunlar şiddetle alakalı bir Allah'tan korkmazlık. Yani dünkü haber neredeydi o? Hadi geçelim yerini. Yol ortasında amcasıymış galiba. Adamı bıçaklayarak öldürüyor. Bugün Rize'de PTT şubesine gidiyor. PTT şubesinde babasına ait kart gelmiş. Vermiyorlar, babanızın gelmesi lazım diyorlar. Adam işte kavgaya başlıyor. Ondan sonra silahını çıkarıp iki tane görevliyi vurmuş. İkisi de vefat etti. Öldüler. Bunun gibi onlarca haber. Bir tane bugün Eyüp Sultan'da kadın yine kocası tarafından öldürülmüş. Yani insanların, yani biz hayvan öldürmeyi konuşurken, bunun ne kadar olmaması gerektiğini konuşurken patır patır insan öldürüyorlar. Ve bunların hepsi bakın insanoğlunun bütün, yani diyorum ya, inançsızlık, Allah'tan korkmamak, yani tamamen değer yargılarının nasıl çürüdüğünü ortaya koyuyor. Bakın bunu masaya yatırmalıyız ki ben bunu masaya yatırıyorum her zaman. Bu kadar kötülük, insanların ahlaki çürümesi, sosyal çürümesi, vicdani, ahlaki, hepsi ama hepsi temelinde maneviyattan uzaklaşmak ve inançlardan uzaklaşmaktan kaynaklanıyor. Ya sen gidiyorsun bir çocuğa, yetişkine yapılmaz, çocuğa işkence yapıyorsun ya, bu çocuk ya ne alıp veremediğin var. Öbürü gidiyor kart almaya, manyaksınız kardeşim siz var ya, hiç çıkmayın hapishaneden. Gerçekten akıl hastanesinde sizi bağlı tutsunlar ya, bunları uyutun böyle uyusunlar yani, tamam bizde diğer da yok ama yani bunlar nefes almasınlar yani. Allah'ım bunları affetmesin, çok ciddi diyorum ya. Ha, öyle bir dua edecek duruma geldik.
Ama hala şiddet içerikli diziler, filmler, bu ahlaki yozlaşma ve normalleşme de ya dizilerde bu kadar yani ahlaki, gayri ahlaki şeyler. Dün Ferdi Tayfur'a işte berbat şarkılar yaptı ağlak ağlak diyenler sahnelerde çıplak dolaşanları sanatçı diye bize kakalamaya çalışıyorlar. Hala çalışıyorlar. Hala çalışıyorlar. Orhan'ı, Ferdi'yi, Müslüm'ü beğenmeyenler hala bize sanatın sesiyle alakası olmayan sahnelerde çıplak dolaşan ya da filmlerde sadece entrika, onlar bize sanatçı diye kakalamaya çalışıyorlar. Toplum bu hale geldi. Yani insan vallahi haberlere bakmaya korkar hale geldim. Yemin ediyorum. Yani bunlar diyorum ya size hepsi inanç zafiyeti. Sokakta herkese diyorum abi, trafikte anana sövse size de söylüyorum. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ha, eyvallah diyeceksin. Durum o hale geldi. Bu arada Kerimcan Durmaz diye bir tane eskinin fenomeni var ya. O da yasa dışı bahis soruşturmasında gözaltına alınmış. Abi daha kimler çıkacak? Bir habere göre Saadettin Saran da yurt dışı yasağı konulmuş galiba. Öyle diyor haber. Ve bakıyorsun abi değişik değişik isimler karşımıza çıkıyor. Bu tabii ben size söyledim daha önce de. Önemli bir şey. Yani bağımlılık yapan maddeler var ya, onlardan çok daha kolay ulaşılabilir bu sitelerde. Çocuk oyunlarında, yetişkin oyunlarında hep karşınıza çıkıyor. Ben eskiden kalma bir tane oyun var cep telefonumda. Tek bir tane. Tetris diyoruz ya hani o uçakta falan böyle vakit geçirmek için. Bir de hani şey için çok oynamam yani. 3 kaç? 2 senedir oynuyorum. Daha 13 bin bilmem ne ama işte 2 gündür 3 gündür elime. En son dün mü geldim ben? Evvelsi gün geldim. Dün geldim ben. Dün uçakta biraz elime aldım. Hatırlamıyorum bile. Mesela onun bile diyelim yanıyorsunuz, tekrar yapacaksınız. Arada hep paralı ve diğer şey oyunların reklamını yapıyor. Şimdi ben bilinçliyim, attırıyorum attırıyorum ama mesela birazcık daha buna bağımlı olan ve daha bağımlı olanlar ondan o oynadığı oyundan sıkılıp tık. Benim zaten öyle bir şeyim yok. Ben bilgisayar oyunu oynamam, dizi seyretmem, televizyon seyretmem. Benim bunlara karşı ben kitap okumayı severim ya da gündemi takip etmeyi severim, şarkı dinlemeyi severim falan. Ama bu hepsinin arasında var. Bakıyorsunuz değişik değişik isimler çıkıyor. Lütfen çocuklarınızın elindeki oyunlara bakın. Bak çizgi filmlerin arasından sızan, bilinçaltına yerleştirilen yanlışlıklara bakın.
Yani bu enteresan bir şey ve çok kolay ulaşılıyor. O kredi kartlarını tanımlıyorsunuz. Çocuklar oyun alacak, onu alacak diye cırt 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 oradan gidiyor. Evet efendim. Yani her gün değişik, yani bir bakıyorsunuz orada ayrı bir şey, burada ayrı bir şey ve topluma bakıyorsun hiçbir ibret alma şey yok. İbret alma ve akıllanma yok. Ölüm, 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 ölümü bu şeye getirdiler. Yani hasta oldum, hastaneye yattım, öldüm, gidiyorum. Ha böyle orada böyle çok büyük bir hesap var. Bak ölümü çok normalleştirdiler. Yani ölümü mekan değiştirmek olarak. Şöyle söyleyeyim, ölüm gerçek hayat. Okey, bir mekan değiştiriyor, ruhun, bedenin çürüyor. Ama abi ölüm, Allah, bunlar yok insanlarda. Aa, sanki beyinlerinden aldılar. Ha yakınlarda da yeni bir şey çıkartırlarsa şaşmayın. İnsanları böyle bir aptallaştırdılar. Bütün dünyayı kapsayan yeni bir salgın olursa şaşmayın. Evet, bu arada şunu da haberini vereyim. Amerika veri şirketi INRIX'in 2024 trafik puan kataloğuna göre 2024'te trafiği en sık olan şehir İstanbul olmuş. Şehirler İstanbul bunun başında gelmiş. Zaten enteresan. Yani diyecekler ki daha eskiden abi böyle bir trafik yok gerçekten. Ben şanslıyım. İşime göre trafiğe göre işimi ayarlıyorum ama bazen de olmuyor. Bugün 15 dakikalık yoldan 48 dakikada geldim evime. Çok şükür geldik. Ve şunu söyleyeyim. Ben belediye otobüsleri bugün de yazdım Twitter'da. Zaten belediye otobüsleri oraya çarpıyor, buraya çarpıyor. Yani şey gibi ha. O şey çarpışan arabalara benzedi belediye otobüsleri. Oraya çarpıyor, buraya çarpıyor. O kadar hızlı gidiyorlar ki anlatamam size. Ha sizi biçecek. Sinyal zaten hak getire yok. Ya bu adamları, bu şoförleri aynı şoförler mi? Kafayı mı yediler? At sahibine göre kişner diye bir laf var. İmamoğlu zaten İstanbul'da değil. Aynı şoförler mi bu hale geldi? Ya da bu şoförler değiştirildi. Bunlar ne ya? Bisiklet kullansa çok daha sen içinde can taşıyorsun. Hayır, cana gelmese mala gelecek. Trafiği mahvedeceksin. Binlerce beddua alacaksın, küfür yiyeceksin.
Enteresan. Bu belediye otobüsleri nasıl gidiyor biliyor musunuz? Ben size anlatamam ya. Anlatamam yani. Bugün yine bir tanesi abi yavaş gidiyor. Ben artık var ya trafikte nasılım biliyor musunuz? Böyle. Yani böyle hiç. Ki ben şehirler arası yolda bile 120'yi geçmeyen bir insanım. Şehir içinde de gayet makul kullanırım. En fazla 80, bilemedin 90. Hani o da yola çıksa. Ama trafik kurallarına da uyan bir insanım. Toplasan hayatım boyunca 10 tane trafik cezam vardır. Neredeyse 35 yıldır araba kullanıyorum. 30 yıldır. Ama abi ben korkuyorum. Böyle gidiyorlar. Geçen yine bir tane otobüs bir yere çarpmış. Öbürü otobüsler kendi kendine infilak etmeye başlıyor ama şoförler enteresan ya, dikkat edin ha, güvenmeyin ben yayayım falan. Belediye otobüsleri öbür arabalar da öyle de hak getire. Ben size söyleyeyim yani. Bu arada Osman Gökçek, AK Parti milletvekili, bu bir iddia attı. Çok enteresan. Yine Ankara ile <laughs> alakalı. Bugün de dünya gündeminde Twitter'da Gassal Mansur diye <laughs> dünya gündemine girmiş Twitter'da. Sabahtan beri millet onu konuşuyor. Ben de şaşırdım. Milyonlarca liralık ceset torbası almış ama kayıp. Hayır, bunu ne yapacaksınız yani? Anlamadım. Yok ortada. Galiba tabut alımı da var. Bu ne zamana, deprem zamanından sonra mı olmuş, ne olmuş? Öyle bir şey. Fakat Mansur Yavaş bugün açıklama yapmış, araştırıyoruz diye. Osman Gökçek'e de bir sürü hakaret mi etmiş, ne yapmış? Ama bunların açıklaması öyle. Konserlerde de durumu araştırıyoruz. Ya 68 milyon, 80 milyon konsere para veriyorsun. Senin bir belediye başkanı olarak bunlardan haberin yoksa sen zaten orada yoksun demektir. Bu kadar ceset torbası ve tabut alınmışsa senin yine bundan haberin yoksa sen yine orada yoksun demektir. Ben anlamıyorum yani. Hani herkes bir yerde de herkes araştırıyoruz. Sorumluları cezasını bulacak. O olacak, bu olacak. He, olacak. Ne oldu? Konserlerin paralarını açıklayabildiler mi tam olarak? Hayır. Bunları açıklayabilecekler mi? Hayır. Ha, bu iddiayı çürütmek için uğraşmayacak. Sadece ah öyle, ah böyle, şöyle deyip araştırılıyor. Araştırın. Alkış, alkış, <laughs> alkış. Araştırın abi. Daha çok ömrümüzü Allah hayırlı uzun versin. Allah hayırlı uzun ömür versin. Sayın Mansur Yavaş ve saz arkadaşlarına. <laughs> Araştırın, biz bekleriz ya. Sorun değil yani, biz vatandaş olarak bekleriz. Daha işte hani konserler olayı ortada. Onlar da tam çıkmamış ama siz şey yapın yani, bekliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Evet.
Bu arada Özgür Özel de demişti ya hani Fetih Suresi ne karnı tok diye. Anam al birini vur ötekine, ben ne diyeyim işte. Böyle öbürü. Artık kafaları herhalde bunaldı bunların. Kafalar, sigortalar kısa devre yapıyor. Çünkü bunlar söylenmez. Ne söylediklerini bilmiyorlar. Ya da diyeceğim. Bence bilmiyorlar. Surenin ne olduğunu, ne anlama geldiğini, Allah'ın kelamı olduğunu onu bilmiyorlar. Bilseler ya da inansalar, inanmasalar bilseler, bilseler <laughs> bilmeseler inansalar yine de böyle şeyler çıkmaz. Ama çıkıyor efendim. Evet efendim. Bu arada Trump da bir açıklama yapmış. İşte Tayyip Erdoğan çok akıllı, çok zeki bir liderdir. Benim dostumdur. Suriye'de ağırlıklarını koydular. Onlar Suriye'ye destek verdiler ve Suriye Esad'ı yolladı gibi açıklamalar yaptı. Takdir etti yani. Ama bizim muhalefet tabii ki yine Suriye'nin ne anlama geldiğini, kilometrelerce sınırımız olan bir ülkeyle sınır güvenliğimiz için ne kadar önemli olduğunu falan bunları bizim muhalefete anlatamazsın. Çünkü bizim muhalefet bunları anlamaz. Onlar için asıl olan onlar ne yapıyorsa onun tam tersini söylemektir. Ara sıra işte tebrik ederler güya. Ondan sonra hani Suriyeliler için söylediklerimiz için özür dileriz falan diyenler de oldu. Ortalığı karıştırmak için her şeyi yapıp olay bu hale geldikten sonra ay biz yanlış anlamışız, ay o zaman çok doğruymuş, aa falan özür dilerim falan filan. Anlamıyorum yani öyle. Neyse, dediğim gibi Trump da bu sözleri etmiş. Bizim ülkemizde muhalefet siyaset yapmıyor. Sadece muhalefet yapıyor. Siyaset farklı bir şey. Muhalefet siyasetin içinde vardır. Ama sadece muhalefet yaptığın zaman bugünkü işte görüyorsunuz CHP'yi görmüş oluyorsunuz. Bu arada yakın günlerde gerek Deva Partisi'nden gerek de Gelecek Partisi'nden isimlerin AK Parti'ye geçişini göreceksiniz. Bunlardan iki isim söyleyeyim ben size. Gelecek Partisi'nden Selim Temurci ve İsa Mesih. Evet, soyadını unuttum. İsa Mesih Can'dı galiba. Ben tanıyorum. Eski Kadıköy ilçe başkanıydı. Onun neden yani Oraya belediye başkanı adı yapılmadığını o zaman da eleştirmiştim. Çok çalışmıştı çünkü orada. Ben de şahidim. Neyse, bu iki isim yakında gelecekten istifa edip AK Parti'ye geçecek. Ve böylelikle de AK Parti'nin milletvekili sayısı tabii artıyor. Zaten şeylerin grubu düştü. Deva, Gelecek ve Saadet'in bu son istifalardan sonra onların meclisteki grupları düştü. Meclise giriyorlar, çıkıyorlar, grup oluşturamıyorlar. Böyle bakalım gelecek günlerde neler gebe, ama şu bir gerçek: toplumdaki bu şiddet reaksiyonunun lütfen seyrettiğiniz, yediğiniz, içtiğiniz şu havayla da alakası var. Biraz lütfen Allah'a dönün ve Allah'a inandığınız zaman zaten kötülüklerden kendinizi arındırmanız lazım. Ama gözünüz dönüyorsa ve siz bunu kalkıp böyle bir eyleme dönüştürüyorsanız o zaman sizin Allah'tan da korkunuz yok. Allah inancınızı da sorgulamak lazım. Evet değerli dostlar, dünden bugüne derlediğim şeyler bunlar. Tekrar görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin.